Ön yayın anahtarlarını güncelledim ama gene de donma gerçekleşiyor. Acaba neden? Yani oyunda bedavadan kazanmış olduk. İnternet kalitesinde problem yok. Çok ilginç ya. Oyuna girince donma gözüküyor. Garajdayken bir problem yok. Bakıyorum şöyle. Garajdayken herhangi bir donma söz konusu değil. Stream'den bakalım. Evet, burada da bir donma söz konusu değil. Sunucuyu da İstanbul'a çektim. Şöyle bir daha bakalım donma var mı? Donma yok. Tekrar bir savaş diyelim bakalım. Savaş sırasında donma olacak mı? Oyuna girdiğim zaman takılma oluyor ya. Çok ilginç. Yayın takılıyor. Oyun takılmıyor da yayın takılıyor. Bakalım oyunda gene takılacak mı? Evet, oyunda gene takılıyor. İnternetten desem internetten değil. İnternetim iyi. Hatta şöyle hemen beklerken hız testi yapabilirim. Gibi. Olmaz falan da yok bende. Testine başlayalım. Ping. Şu an 980 megabit alıyorum. İnternette de bir problem yok aslında. Anlayamadım. Sanırım bir modem reset. Sanırım bir IP çakışması gibi bir şey oluyor ya bu yayın sırasında. Modem resetten sonra büyük ihtimal düzelecek. Bu oyunu attıktan sonra hemen bir modem reset atıp tekrardan yayına giriş yapabiliriz. Yani sadece Kick'te değil, YouTube'da da aynı şey herhalde. Bakalım hemen. Ha, YouTube'da da aynı şekilde donuyor. Sadece Kick'ten kaynaklı bir şey değil. Bir modem resetleyip bakarız hemen şimdi.
Oyunda light yok. Oyun full ağır ve avcı. Bu ne biçim oyun ya? Donuyor. Donmaya devam ediyor. Modem resetle hallolur diye tahmin ediyorum. Seviye M103 burada. Kardeş sen. Geçmiş olsun. Çektiler. Burayı da bitirecekler direkt zaten. O yüzden buradan direkt uzayalım abi. Hiç gerek yok. Tam diyecektim beni spot edemedi. Şuradan doğru bir tane atayım. STRV'ye çarptı mermi. İnşallah girmiştir. Şu an yayında gözükmüyor yaşadıklarım şu anda büyük ihtimal. Çünkü donuyor yayın. Progetto geliyor. Gel kardeşim. Şöyle bir 730'u vurdum ve kaçıyorum. Buraya attığım mermi az önce girmemiş herhalde. Çok güzel. Artı bir sen eksiktin kardeş. Öldüm.